محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله الذي جعل صلاة الجمعة من شعائر الإسلام وفرضها على أمة محمد عليه الصلاة والسلام لتكون مغفرة للذنوب مطهرة للآثام. نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الذي يكرم المؤمنين والمؤمنات برؤية جماله في دار السلام. ونشهد أن سيدنا وسندنا ومولانا محمدا عبده وحبيبه ورسوله المبعوث بالدعوة إلى دار السلام، صلى الله تعالى على محمد وعلى آله وأولاده وأزواجه وأصحابه وأتباعه وخلفائه الراشدين المرشدين المهديين من بعده ووزرائه الكاملين في عهده، خصوصا منهم على الأئمة خلفاء رسول الله التحقيق أمراء المؤمنين حضرة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعلى بقية الصحابة والتابعين رضوان الله تعالى عليهم أجمعين. أيها المؤمنون الحاضرون، اتقوا الله وأطيعوه، إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. قال الله تعالى في محكم كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. صدق الله العظيم. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ذاق طعم الإيمان من رضي بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا رسولا. صدق رسول الله.
Aziz müminler, muhterem din kardeşlerim, önümüzdeki salı gününü çarşambaya bağlayan gece Rebi'ül Evvel ayının 12. gecesidir. Yani alemlere ve Ademlere rahmet olarak gönderilen Hazreti Muhammed Mustafa Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın dünyayı ve kainatı şereflendirdiği doğum gecesidir. Bizleri bir kez daha Mevlid-i Nebi gecesine ulaştıran Yüce Rabbimize hudutsuz hamdler, senalar ve şükürler olsun. Bizi Habibine hakiki ümmet kılsın. Amin. Ümmeti olma bahtiyarlığına erdiğimiz ulu önderimiz, Peygamberimiz, Efendimiz Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam'ın al ve ashabına salat ve selam olsun. Orada Rabbimizin razı olduğu şekilde Habibine salat ve selam olsun. Şimdiden Mevlid-i Nebi gecemiz mübarek olsun. O bereketten azami derecede istifade ettirdiklerinden ediversin Rabbimiz. Aziz müminler, muhterem din kardeşlerim, hutbenin başında arz ettiğim ayet-i kerimede Rabbimiz şöyle buyurmaktadır. Ya eyyühen nebiyyü, ey peygamber, nebi, Resul, peygamber demek. Ey peygamber, biz seni bir şahit olarak gönderdik. Allah'ın varlığının, birliğinin, yaratan, yaşatan, yöneten mabud-i hakiki olduğunu bütün insanlara öğretmen, bütün kainat kitabının da Allah'ın vahdaniyetini anlattığının bir şahidi olarak kulların, iman edenlerin imanına, imansızların da imansızlığına şahitlik etmen üzere ve yine seni bir müjdeci, iman edenlere, salih ameller işleyenlere Allah'ın hazırladığı hudutsuz rahmetinin, kereminin tecelliyatı olan cennet ve cemalini müjdeleyen müjdeci olarak ve aynı zamanda seni bir uyarıcı, bir korkutucu, bir nasihatçı, bir ikazcı olarak gönderdik. İnsanlar iman etmemeleri halinde veya iman ettikleri halde nefse şeytana uyup Allah'ın emirlerini çiğnemek, yasaklarını yapmak, emirlerini yapmamak gibi hususlara düşmeleri halinde Allah'ın büyük bir azabı olduğunun uyarıcısı olarak Allah'ın izniyle, Allah'ın yoluna çağıran, davet eden, nur saçan, aydınlatan, hakkı batıldan, batılı haktan ayıran, iman nurunu, ilim nurunu Allah'ın kullarına öğreten bir peygamber olarak seni gönderdik ey Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Ahzab suresi 45 ve 46. Okuduğum hadis-i şerifte ise Allah'ın Resulü aleyhissalatü vesselam şöyle buyuruyor. Allah'ı Rab, Allah'ı Rab, Rab demek kanun koyan, nizam, intizam, yasa, düzen koyan demektir. Allah'ı Rab olarak, İslam'ı din olarak, Hazreti Muhammed Mustafa'yı peygamber olarak kabul eden kişi imanın tadını almıştır diyor. Tekrar arz ediyorum. Allah'ı Rab kabul edecek. Adam Allah'a iman ettiğini söylüyor. Ama diyor Allah hayatıma karışmasın. Din işi ayrı, dünya işi ayrı diyor. Yani Allah beni yaratabilir, rızkımı verebilir, gören gözümü, tutan elimi, konuşan dilimi, bütün varlığımı verebilir. Ama benim dünyalık işlerime, ticaretimde, siyasetimde, sanatımda, ziraatımda, evliliğimde, karı koca veya erkek kız arkadaşlık hususunda Allah karışamaz diyen bir kişi Allah'ı Rab olarak kabul etmemiş, o Allah muhafaza müşrik olmuş olur. Günahkar olmak ayrı ama Allah'ı Rab olarak kabul etmemek ayrı kardeşlerim. Kim Allah'ı Rab, İslam'ı din yol olarak üzerinde gidilecek, uyulacak, kendisine göre hayatı, hayata ait her şeyin tanzim edileceği din olarak İslam'ı önder, peygamber, rehber, imam olarak, kurtarıcı, kurtuluşa vesile olarak Hazreti Muhammed Mustafa'yı peygamber olarak kabul eden kişi imanın tadını almıştır buyuruyor aleyhissalatü vesselam. Dikkatinizi çekiyor mu? Cenazeleri defnettiğimizde hoca efendiler, Türkiye'nin maalesef bu 28 Şubat sürecinde bazı ilahiyatçılar böyle bir şey yoktur dediler. İmamların çoğu da Türkiye'nin birçok yerinde maalesef telkin okumuyorlar. Telkin okumak sünnettir kardeşlerim. Mevtaya kabirde yardımcı olmaktır.
Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam kardeşinize yardımcı olun diye hadis-i şerif vardır. Ne diyor İmam Efendi? Kul de ki razitu billahi rabben. Rab olarak Allah'tan razı oldum. Ve bil İslami dinen. Din olarak İslam'dan razı oldum. Ve bi Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem Resulen ve Nebiyya. Peygamber olarak da Resul olarak da Muhammed Mustafa'dan razı oldum diye orada cenazeye katılatıyor. Başka ne diyor? Ve bil mu'minine ihvanen ve bil mu'minate ahavata. Mümin erkekleri kardeşim, mümine hanımları da kardeş olarak kabul ettim. Bak demiyor, Kürtleri kardeş kabul ettim, Türkleri kardeş kabul ettim, Arapları demiyor kardeşlerim. İman eden bütün mümin erkek ve kadınları kardeş olarak kabul ettim diyor. Mühim bir mesaj, iyi anlamamız lazım. Değerli Müslümanlar, Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem öyle bir zamanda gönderildi ki kalplerden şefkatin, vicdanlardan merhametin çekildiği bir dönemde dünyayı şereflendirmiştir. Çoraklaşan yürekler onun gelişiyle yeşermiştir. O cahilliğin, cahiliyenin girdabında şirkin, küfrün, nifakın, fisku fücurun, hayasızlığın, zulmün, arsızlığın, her türlü kötülüğün girdabında, iç dünyasında, dış dünyasında perişan olan insanlığa dünya ve ahiret saadeti olan İslam'ı getirmiştir. İnsanları zulmün karanlığından İslam'ın aydınlığına Allah'ın izniyle çıkarmıştır. Sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem insanlığı bir ve tek olan Allah'a imana ve ibadete davet etmiştir. Kendisinin Allah'ın peygamberi olduğuna davet etmiştir. İnsanlığı adalete, iyiliğe, kardeşliğe, paylaşmaya, güzel ahlaka davet etmiştir. Buna çağırmıştır. Şirkin karşısında imanı, tevhidi, istikameti, zulmün karşısında adaleti, hakkı, cehaletin karşısında ilmi ve hikmeti, şiddetin, kavganın karşısında şefkati ve merhameti kuşanmayı insanlığa Muhammed Mustafa öğretmiştir. Onun öğretisine uyulduğu dönemlerde Müslüm veya gayrimüslim bütün insanlar can, mal, din, nesil, namus emniyetinde yaşamıştır. Ama onun öğrettiği yoldan gidilmediğinde insanlık ibresini şaşırmış, yolunu şaşırmış, her türlü kötülüklere düşmüştür. Aziz ihvan-ı din, Peygamberimiz Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Kur'an-ı Kerim'i bize tebliğ edendir. O her haliyle, sözleri, davranışlarıyla Kur'an'ı yaşayandır. Kur'an'ı yaşayarak öğretendir. Dolayısıyla Peygamberimizin sünneti Kur'an'ın ete kemiğe bürünmüş canlı Kur'an halidir. Bundan dolayıdır ki Kur'an ve sünnet bir bütündür. Birbirinden asla ayrılamaz. Allah Resulü olmadan İslam anlaşılamaz. Kur'an anlaşılamaz kardeşlerim. Bana Kur'an yeter, başka bir şey kabul etmiyorum diyenler münafıktırlar kardeşlerim. Fasıktırlar, bid'at ve dalalet ehlidirler. Onlar yalan konuşuyorlar. Onlar Kur'an'a inansalardı, Kur'an onları Hazreti Muhammed Mustafa'ya yönlendiriyor. Men yud'ir Rasule fakat Allah. Kim Muhammed Mustafa'ya itaat ederse Allah'a itaat etmiştir diye Allah kullarını, iman edenleri Kur'an'ın açıklayıcısı olan, Kur'an'ın anlatıcısı, öğreticisi olan, Kur'an'ın ayetlerinden ne kastedildiğini öğreten Hazreti Muhammed Mustafa'ya, onun hadislerine, onun sünnetine, onun yaşam tarzına yönlendirileceğini bizzat Kur'an'da görecekti. Ama o Kur'an'a da kayıtlı şartlı inanmış, kayıtsız şartsız inanmamış fasık ve facir kimselerdir. Sevgili Müslümanlar, unutmayalım, Allah'a itaat etmenin yolu peygambere tabi olmaktan geçer. Rabbimizin sevgisini kazanmanın yolu Hazreti Peygamber'e itaat etmekten geçer. Bakın ayet-i kerimede Rabbimiz şöyle buyuruyor. Estağfirullah. Kul, ey Habibim de ki in kuntum tuhibbunallaha, siz gerçekten Allah'ı seviyorsanız, Allah'ın sevgisini istiyorsanız, gerçekten Allah'a iman edenlerden, Allah'ı sevenlerden iseniz o zaman fettebi'uni, bana tabi olun. Bütün insanlara de ki ey Muhammed, bütün insanlara de ki Allah'ı seviyorsanız, onun sevgisini istiyorsanız bana tabi olun. Ayettir bu kardeşlerim. Yuhibbukumullah. O zaman Allah sizi sevsin ve yagfir lekum zunubekum. Sizin günahlarınızı affu mağfiret etsin buyurarak Allah Habibi Muhammed Mustafa'ya tabi olmanın, Allah'ın sevgisini kazanmanın yolu olduğunu öğretiyor bizlere. Değerli müminler, Mevlid-i Nebi'yi büyük bir fırsat bilerek Mevlid Kandili diye ifade ettiğimiz Hazreti Peygamber'in doğum gününü büyük bir fırsat bilerek hayatımızı yeniden gözden geçirelim. Peygamberimizin insanlığa hayat veren ilkelerini, getirdiği şeriatı, dini, İslam'ı, sünnetini öğrenmeye, Efendimizin hayatını anlatan kitaplar okuyarak Efendimizle bütünleşmeye, onun hayatını, güzelliklerini hayatımıza yansıtmaya gayret edelim. İnsani ilişkilerimizde bunu hakim kılalım. Evimizde, iş yerimizde, çevremizde Muhammedi terbiyeyle yaşamak için Muhammed Mustafa'nın ahlakını, onun sünnetini, onun hayatını, onun yolunu öğrenmemiz icap eder. Böyle yapalım ki dünyada huzurla dolsun dünyamız, ahiretimiz de cennet ve cemalullah olsun inşallah. Kıymetli müminler, her yıl olduğu gibi bu yılda Mevlid gecesini içine alan haftayı Mevlid-i Nebi haftası olarak Diyanet İşleri'nin bir faaliyeti olarak kutlanacaktır. Diyanet İşleri Başkanlığı bu yıl Mevlid-i Nebi haftası temasını Peygamberimiz iman ve istikamet konusu üzerine ele almıştır. Mevlid-i Nebi haftası boyunca gerçekleştirilecek programlara çocuklar, gençler, özellikle her yaş grubundan insanlar, Müslümanlar katılarak Hazreti Peygamber'de iman nedir? Hazreti Peygamber'in öğrettiği doğruluk, istikamet nedir? Bunlar anlatılacaktır. Her yönüyle Kur'an'ı ve sünneti Rabbimizin rızasına uygun bir şekilde ona inanmak, öğrenmek, anlamak, yaşanmak ve ona hizmet etmekle Rabbimiz hepimizi rızıklandırsın. Cenab-ı Hak Mevlid-i Nebi, Peygamberin doğum gününü, doğum gecesini bizim için de yeniden bir dirilişe, uyanışa, Hazreti Peygamber'in bize emanet bıraktığı Kur'an ve sünnet etrafında birleşmeye, bütünleşmeye, yeniden dirilişimize vesile kılsın. İnşallah salıyı çarşamba bağlayan gece Mevlid Kandili münasebetiyle camimizde yapılacak programa kadın erkek bütün Müslümanlar da beklemekteyiz. Ela inne ahsenel kelam eblağa nizam kelamullahil melikil aziz aleme kema kallah tebarek ve teala fil kelam. Ve izâ kur'al Kur'an festemi'u lehu ve ansitu leallekum turhamun inned dîne indellâhil İslam.